Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi grup çalışmamızın kapanış oturumunu tasarlamak üzere, daha sonra üzerine konuşmak üzere bir araya geldik. Öncelikle hani tekrardan tabii kendim tanıtacağım.
Şimdi grubumuzun genel amacının katılımcıların gelecek kaygısı ve kariyer belirsizliğiyle baş etme becerilerini arttırmak olduğundan bahsetmiştik.
Sen şey diyorsun yani.
Bu anlamda da kendimizi tanımlama konusunda katkı sağlamak ve alternatif kariyer yollarını keşfetmeye çalışmıştık. Bu doğrultuda hafta hafta ilk etapta gelecek kaygısının ne olduğu, sonrasında kariyer planlamanın neden gerektiği, hedeflerimizi nasıl belirleyeceğimiz, işte smart hedef tablosu vesaire, eylem planlarını nasıl hazırlayacağımıza dair genel bir değerlendirme yapmıştık. Şimdi geldiğimiz noktada aslında grup sürecinin genel bir değerlendirmesini yapıp öğrendiklerimizi az çok ne kadar içselleştirdiğimizi ve motive edici bir tür kapanış yapmaya çalışacağız. İlk etapta bir ısınma sorusuyla başlamak istiyorum. Bu grup sürecinde öğrendiğiniz en önemli şey sizler açısından ne? Bunun üzerine küçük bir paylaşım yapmamızın faydalı olacağını düşünüyorum. Yani grup sürecinden aldığınız en büyük kazanımın ne olduğu üzerine biraz konuşabiliriz diye düşünüyorum. Yani hanginiz başlamak istersin?
Söyleyebilir miyim? Yani daha çok tabii ki hepimizin empati duygusu vardır ama belki ben kendi adıma konuştuğumda belki arkadaşlarımızın adına da aynı şekildedir. Empati düşüncem biraz daha gelişti. Hani arkadaşlarımla benim ortak sorunlarımı ya da farklı sorunlarımı görüp onların adına da empati kurmayı daha iyi bir şekilde öğrendim, anladım diyebilirim.
Hı hı. Tamam.
Ben de şey diyebilirim. <clears throat> Benim yaşadığım sorunları hani başkaları da yaşıyor. Hani normal bir şey.
Hı hı.
Bu benim kaygımı ya da stresimi azalttı. Yani benim gibi bir sürü insan var bunları yaşayan zaten.
Şöyle ki kariyer hedeflerimizi oluştururken evet geçireceğimiz süreçler var önümüzde belli başlı ki bunların en başında şu anda hani okulumuzu bitirmek geliyor öncelikle. Daha sonraki süreç aslında bizim için daha belirsiz olan kısım diyebiliriz. Çünkü bu okulun derslerimizi verdikten sonra biteceğini biliyoruz az çok 2 sene ortalama hepimiz için.
Hı hı.
Daha sonrasındaki süreç hani KPSS olacak mı, olmazsa işte özel sektörde ne tür işler bulabiliriz ve oraların hani alımları nasıl olacak? Aslında bu süreci yönetmeyi bir tık daha öğrendik diyebiliriz bu grup çalışması için.
Hocam şimdi yani hepimizin genel olarak kaygıları aynı böyle. Her şeyin bizim elimizde olmadığını öğrendik hocam. Yani dış etkenler de büyük bir rol oynuyor bunda. Bu da kaygımızı azaltmamıza yardımcı olduğunu düşünüyorum hocam.
Akademik kaygı ve gelecek kaygısını azaltmayı, dengede tutmayı öğrendim. Başka aktivitelerle azaltacağımı ve motivasyon alabileceğim arkadaşlar varsa onlardan yardım alacağımı, onları öğrendim.
Kendi adıma şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu süreç bana nasıl bir şey kattı? Yani tabii sizlere nazaran belki yaş olarak daha büyük olmam ya daha farklı bir deneyim edinmiş olmam, tekrardan ikinci bir üniversite okumak, yeni bir bambaşka program okumak, hatta ilk defa bir tür grup çalışmasının içerisinde yer almak gibi duyguların hepsini bir arada yaşadım ben de. Tabii hani kariyer üzerinden tartıştığımızda mevcut bir kariyerimin olması ya da hani bir planın dahilinde bir sürecimin olması belki sizlerden bir tık daha farklı bakmamı sağlamış olabilir. Belki ister istemez şey bir yaklaşım da geliştirmiş olabilirim. Yani daha deneyimli bir kişi anlatımıyla belki yön verme gibi bir şeyim de olmuş olabilir. Belki bu negatif bir etki de yaratmış olabilir. Bilemiyorum. Yani ben bazen işin bu kısmını da düşündüm. Ama bence deneyim aktarımı hem kuşaklar arasında ne kadar nasıl önemliyse daha yakın yaşlarda olan insanların ya da farklı dönemlerin deneyimlerini paylaşmak açısından da değerli. Muhakkak ki çalışma yaşamı ya da yapmak istediğimiz şeyler ya da hayallerimiz her zaman aynı şekilde ilerlemiyor. Ya da ne bileyim kimi zaman ülkenin kendi gerçekleriyle örselenebiliyor. Öyle olunca da hani ne kadar bu konuda bir şey katmış olabilirim, kendimi de o anlamda bir sorguladım. Ama tabii diğer kısımda hani şey düşünecek olursam sizin gibi arkadaşlarla, hani daha genç arkadaşlarla böyle bir paylaşımın içine girmek beni mutlu etti. Hani buradan aldığım bazı referansları ya da yaklaşımları Süleyman Demirel Üniversitesi'nde görev yaparken de gözlemlemeye çalışıyorum. Burada öğrenci pozisyonunda oturup sıranın o tarafında otururken sonra sıranın karşı tarafına geçtiğimde öğrencilerin gözünden daha fazla bakma ya da empati kurma fikri de bende oluşmaya başladı. Bazen bunu pozitif yönleri de düşündüm. Bazen negatif ya da eleştirel boyutlarıyla da bakmaya çalıştım. Belki öyle bir öğreticiliği de oldu benim açımdan. Kendi mesleki formasyonum açısından da diyeyim. Hani geçmişe dair bazen kariyer süreçlerine dair hatırladığım şeyler oldu. Acaba hani bu mesleği yapmasaydım neyi yapardım? Bazen kimi zaman onlar aklıma geldi.
Tabii bunu keşke filan anlamında söylemiyorum ama hani farklı tercihlerim de olabilirmiş. Biraz onları da anımsamamı sağladı sizin değerlendirmelerinizi yaparken. Hatta çoğunuzun sosyal hizmet alanında çalışmak istediğine dair değerlendirmelerde bulunmuştunuz. Onlar üzerinde de düşünürken bu süreç hani şey çok hoşuma gitti. Mesela yaşadığınız deneyimlere göre yapmak istediğiniz alanlar konusunda netliğinizin olması. Mesela SMART hedef analizi yaparken çoğunuzun aslında hangi alanda çalışmak istediğine dair daha net vurguları vardı. Demek ki aslında bir nebze olsun şeyi başarmışız. Yani hedef belirleme, daha hangi alana nasıl ulaşacağımız konusunda bir netlik başarmışız diye düşünüyorum. Bence bu açıdan da sevindirici. En azından belli derecede bence yapmak istediğimiz şey amacına ulaşmış diye düşünüyorum. Evet, şimdi bir sonraki aşamada aslında elimizde biraz kağıda ihtiyacımız olacak. Bilmiyorum böyle bir şeyi nasıl bulursunuz? Güzel bir fikirmiş bence bu. Çok hoşuma gitmişti. Bir tür mektup yazımı gibi 6 ay sonraki kendinize bir mektup yazmak isteseniz ne yazmak isterdiniz? 6 ay sonra nerede kendinizi hayal ederdiniz? Tabii 6 ay belki bunu biz 6 ay gibi düşünmeyelim de mezun olduktan sonraki 6 ay ya da 6 yıl diye düşünelim. Bu da olabilir. Ya da biz bunu dilerseniz yazılı bir şekilde değil de konuşarak da yapabiliriz tabii. Daha kolay olur belki.
Hı hı.
Evet. 6 yıl sonra kendinizi nerede görürsünüz ve kendi 6 yıl sonraki halinizi şu an söylemek isteseniz ne söylemek isterdiniz?
6 yıl sonrasında 6 yıl öncesinde hayalini kurduğum mesleği gerçekleştiriyorum ve 6 yıl önceki Özlem'e geriye dönüp şunu söylerdim ki hedeflediğin şeyi başardın ve şu an istediğin konumdasın.
Bunu söylemek isterdiniz.
Evet.
Ben de başardım Nisa derdim herhalde.
Ben de başardım Nisa derdim.
İsimler aynı olunca diyorsun. Öyle derim.
Ben de arkadaşlara katılıyorum.
Var mı?
Başardım demek.
Ben de katılıyorum.
Sen de mi katılıyorsun? Yani ben 6 yıl sonra kendime ne derdim? Bilmiyorum. Sizin kadar umutlu bir şeyler mi söylerdim ama yani teknik olarak eğer istediklerimi yapabilirsem 6 yıl sonra profesör olmam gerekir. Başardım diye mi düşünürüm yoksa bu kadar akademinin değersiz geçtiği yerde çok bir anlamı var mı diye mi düşünürüm? Bilmiyorum, o işin galiba biraz takdiri tartışması boyutu olabilir. Ama tabii siz genç arkadaşlarım moral motivasyonu da şey yapmayın bu anlamda. Bir yerde yapmak istedikleriniz yolunda ilerledikten sonra o böyle iplik söküğü gibi geliyor. Önemli olan başlangıç noktası. Ve bence en önemli nokta sanırım yapmak istediğiniz şeyi yapmak. Hangi meslek, hangi dal ya da hangi alan olursa olsun. Çünkü parasal şeyler tatmin etmiyor ki artık zaten hangi mesleği yaparsanız yapın çok hani Türkiye'de büyük bir parasal kazanç da olmadığı için Olsa bile paranın kendisini de mutlu etmediği ortada. Ben insanların hayatına dokunabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani en azından 12 yıldır bu mesleği yapıyorum ve yaptığım sürece de benim için en değerli olan şeyin olduğunu düşünüyorum. Mesela bir öğrencim farklı bir yerde bir yüksek lisansa girdiğinde, bir yerde doktora okuduğunda, beni aradığında ya da ne bileyim yüksek lisans tezinin ön sözünde hocam sizle çok iyi fikir alışverişimiz oldu, bana çok katkınız oldu gibi bir yazı gördüğümde bile beni mutlu ediyor yani. Aslında insanı bence başka insanların hayatına dokunmak ve onlara katkı sağlamak mutlu ediyor. O yüzden sanırım bir tür mektup yazsam kendime yıllar sonra herhalde başka insanların hayatlarına dokunma konusunda bir şeyler yaptığım noktasında sanırım daha mutlu olduğuma dair bir şey yazmak isterdim diye düşünüyorum. Evet. Şimdi grup sürecine yönelik bir tür değerlendirme formu mantalitesi oluştu. Burada bazı sorular var. Kısa kısa her birine sorabilirim. Ya da bir tür beşli Likert ölçeğiyle bir tür sıralandırma da yapmanızı isteyebiliriz. Yani daha açık uçlu soru şeklinde mi cevap vermek istersiniz yoksa bir tür katılmak, katılmıyorum, tamamen katılıyorum gibi mi? Bence açık uçlu konuşmak bir tık daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir.
Yani genel olarak sorular şu şekilde. Hani soru soru gidelim dilerseniz. Öncelikle grup süreci sizin için nasıl bir deneyimdi diye sorsam.
Grup süreci daha öncesinde hiç deneyimlemediğim için bir grup çalışmasını, evet, ilk başta hani acaba nasıl olacak, nasıl bir süreç işleyecek gibi bir düşüncem vardı.
Hı hı.
Ama ilk oturumdan sonra hani grup içerisindeki diğer üyeleri de tanımaya başladıkça ve grup süreci ilerledikçe aslında çok rahat da yapabileceğimiz bir çalışma sistemi olduğunu fark ettim.
Hı. Başka söz almak isteyen arkadaşlarımız?
Ben de çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Mesela ben normalde sunum yaparken falan çok çekiniyordum. Ama hani burada kendi kendimize olduğumuzda şey yaptığımda, oturma yönettiğimde hiç çekinmedim ve çok rahattım yani o açıdan.
Hı hı.
Ben daha öncesinde, evet, daha öncesinde hani şey diyordum, oturum yapmadan önce nasıl yapacağım falan, hani çekinirim, nasıl yöneteceğim falan diye düşünüyordum ama gayet iyi ilerlediğini düşünüyorum hepimizin açısından.
Yani bir nevi sorumluluk almanın katkısı gibi aslında. Hı.
Tüm oturumlar aynı şekilde yararlı olduğunu da düşünüyorum.
İlk oturum ben yapmıştım. Nasıl yapacağım diye düşünüyordum. Çünkü ilk ben yapıyordum. O yüzden tam anlamıyla nasıl yapacağımı, ne yapacağımı bilmediğim için heyecanlıydım hem gergindim. O şekilde.
Evet, sonrasında çok pardon, gerginliğinizi yenmek anlamında katkısı olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Bence herkese az da olsa özgüven kazandırmıştır.
Evet.
Toplu bir yerde konuşmak adına kazandırmıştır diye düşünüyorum. Kendi adıma da öyle oldu yani.
Ben de
Önceden yani böyle bir deneyimimiz yoktu. İleride işimize yarayabilecek bir şeyde deneyim kazandık. Yani bence yararlı olmuştur hocam.
bir şey diyecektim. Ben de bugün sunum tam yapamadım aslında ama açamadığım için. Normalde çok şey olurdum, böyle heyecanlanırdım falan.
Hı hı.
Bugün bir tık daha az o heyecan.
Demek ki daha fazla yapılırsa daha fazla o heyecanı yenme ihtimali olabilir.
Evet.
Yani kendi adıma da işte benim için de farklı bir deneyim. Yani sizlerle bir arada olmak, daha belki sizlerin gelecekteki belirsizlik yaşadığınız noktadan sürece bakmak değişik bir duyguydu. Bir tür deney gibiydi yani benim adıma da. Ve güzel bir deneyimdi. Diğer noktada da mesela hani bir şeyler sunmak ya da anlatmak ya da özgüven kazanmak meselesinde buna katılıyorum. Hatta bazen bir şeyleri topluluk içerisinde sunarken belli derece tedirgin olmak ya da heyecanlı olmak anormal bir duygu değil. Belki bunun böyle olduğunu kabul edersek çok daha rahat üstesinden gelebiliriz. Çünkü bu tarz duygular büyük oranda mahcubiyet ya da mahcup olmama gibi bir kaygıdan da geliyor. Bu aslında bunu bir tür ileri adım atmaya çevirebilirsek ve mesela yani ben hala mesela kongrelerde gidip bir yerlerde sunum yaptığımda ve her zaman için o belli heyecanı hissediyorum. Çünkü o heyecan aynı zamanda sizi diri tutan da bir şey. O yüzden bence heyecanlanmayı tek başına kötü olarak da düşünmemek lazım. Sadece o heyecanı nasıl yönetebileceğimiz konusunda biraz, aynen onu yönetebilmenin biraz yollarını bulmamız gerekiyor.
Aynen, aşırıya kaçmaması.
Peki size bu süreçte en çok katkı sağlayan etkinlik ya da konu neydi? Yani hangi başlık, mesela hangi oturum size daha çok katkı sağlamış olabilir? Şöyle bir oturumlarımızı hatırlıyorsunuzdur zaten. Yani şey yaparak.
Şöyle SMART hedefi konuştuğumuz oturum kendi adıma bana katkı sağladı.
Hı hı.
Çünkü en azından hedefimin ne kadar netlikte olduğunu gördüm ve bu hedefe ulaşmak için kendime belirlediğim sürede yapabileceğim çalışmaları görmüş oldum.
Hı hı. Hı hı. Sizlerin arkadaşlar şey olarak mesela gelecek kaygısı üzerine konuştuğumuz bir oturum hatırlıyorum. İşte hedeflerin belirlenmesi ve eylem planı hazırlanması gibi farklı oturumlar yapmıştık.
Benim için de gelecek kaygısı bir tık daha yararlı oldu gibi. Aslında diğer hepsi yararlı oldu. Ama hani ben genel olarak kaygılı bir insan olduğum için o konuyu oturup hep beraber konuştuğumuzda aslında hepimizin de aynı kaygılar içerisinde olduğunu gördüğümde bir tık daha içim rahatladı diyebilirim.
Hı hı. Anladım. Yani kaygıyı yönetme meselesi.
Evet.
Sizlerden peki.
Bir şey değil.
Tamam.
Yani ben kendi oturumum için söyleyebilirim. Çünkü bu konuya hiç detaylı bakmamıştım şimdiye kadar.
Hı hı.
Ama kendi konum olunca daha detaya indiğim için daha çok bilgi sahibi oldum. Bu yüzden bence bana daha faydalı oldu yani. Çünkü çalıştım üzerine bu kadar.
Genelde bilgi aktarımı vardı.
Çalışmamıştım.
Bilgileri öğrendik. Nasıl çalışacağımız metotlar vardı.
Hı hı.
Ödev ya da <laughs> sınava çalışma metodu. Arda'dan onu öğrendim. Onun gibi bilgileri aldım. İşte SMART modeli vardı.
Hı. Evet.
O şekilde.
Yetkinlikler hocam mesela yetkinlikleri konuş.
Ne metoduydu o? Şey 25 dakika çalışıp
Pomodoro. Pomodoro.
Pomodoro tekniği evet.
Pomodoro tekniği değil mi? Onlardan sen bahsetmiştin.
Evet.
Hatırlıyorum. Tamam. Peki bu süreçte kazandığınızı düşündüğünüz beceri ya da farkındalıklar neler olmuş olabilir? Ne konularda beceri ya da farkındalık kazanmış olabilirsiniz?
Kendime inancım arttı benim. Bir şeyler yapabildiğime dair.
Aslında ben bahsettim az önce de.
Hı hı.
Hani hem bir tık özgüvenim yerine geldi diyebilirim. Hem de dediğim gibi işte kaygılarımı bir tık daha yendim şekilde.
Yani benim de özgüven söylediğim gibi.
Yaşanılan belirsizliği aslında sadece tek başıma benim değil, çevremdeki birçok kişinin de aynı belirsizlikleri yaşadığını öğrendim.
Evet. Bu da üstesinden gelmeyi kolaylaştıran bir şey olabilir.
Evet, yani çünkü tek başınıza bunu yaşamadığınız için çevrenizde birçok kişi aynı şeyi deneyimlediği için onların deneyimlerinden de sizlere kendinize geri dönüt alabiliyorsunuz ve bu süreci bir tık daha kolaylaştırıyor diyebilirim aslında.
Evet.
Ben şey hocam yani kalabalık önünde konuşmayı çok şey yapamazdım. Artık yani daha az kaygılı hissediyorum.
Peki geleceğe yönelik kaygılarınızda bir değişim oldu mu bu noktada? Yani nasıl bir değişim oldu? Tamamen bu kaygıyı attığınızı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Tamamen zaten hiçbir zaman kimse atamaz. İlla ki o kaygı zaten olmalı dediğiniz gibi.
Hı hı.
Diri tutar. Az önce de söylemiştiniz zaten.
Hı hı.
Ama tabii ki de hani azaltarak o hani zarar veren, zarar verecek derecede olan kaygıyı belki çoğumuz atlatmış olabiliriz.
Ya da en azından kaygıyı az çok nasıl yönetebileceğimiz konusunda bir fikir edindik.
Aynen. Hı hı.
Ama tabii yaşam bize her zaman kaygıyı aynı rahatlıkta yönetemeyi de garanti etmeyebiliyor. Çünkü çok farklı olaylar yaşıyorsunuz. Bazen o kontrollerinizin çok dışında olabiliyor. Ya da bütünüyle hepimizi yıkan tipte olaylar da yaşanabiliyor. Mesela en basitinden bir deprem hadisesini düşünün. Yani onun belirsizliği ya da oradaki ortamda kuracağı şey. Çünkü o çok büyük soluklu bir olay olduğu için orada hemen aynı sakinlik ya da aynı duyguda kalmak çok zor olur. Yani sevdiğiniz insanların zorda yaşadığını ya da oradan bir haber aldığınızı düşündüğünüzdeki duygu gibi düşünün yani bir an için. O yüzden belki her konu için değil ama en azından mevcut kaygıyı nasıl gündelik hayatta idame edebileceğimiz konusunda sanırım bir fikir edindik diye düşünüyorum ben de.
Grup uygulayıcısıyla ilgili düşünceleriniz peki genel olarak ne şekilde? Yani grup uygulayıcısı genel olarak her oturum oturum değişti. Oturumlarda ilgili yorum yapabilirsiniz. Kapanış oturumuna dair olarak gene benzer şekilde. Yani grup uygulayıcılarının genel olarak işleyişi, söz hakkının dağıtımı ya da dağılımı anlamında daha demokratik bir ortamın sağlanması gibi noktalarda nasıl bir genel olarak sizce yol izlemiş olabiliriz? Yani başarılı tarafları, eksik tarafları şeklinde değerlendirebilirsiniz ama.
Bence bütün oturumlardaki grup uygulayıcılarının hepsi süreyi oldukça verimli kullandı ve söz hakkı konusunda gayet eşit bir dağılım söz konusuydu. Ve konu bazında bakarsak da çok fazla konuyu dağıtmadan ama konu içeriği olarak da yeterli bilgileri grup arkadaşlarına aktardığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Zaten hani hepimizin ilk oturumu ve buna rağmen bence gayet iyiydi.
Hı hı.
Herkes çaba gösterdi güzel bir şekilde yönetebilmek için gayet de bence verimliydi.
Ya herkes hazırlanmıştı.
Evet.
Elinden geleni yaptı bence.
Başka?
Konular yararlıydı bence. Öneriler, tavsiyeler tam uyuyordu yani şu zamanla çoğunlukla genel olarak. Bu şekilde diyebilirim.
Arkadaşlarla aynı düşünüyorum hocam ben de yani. Herkes sonuçta ilk kez yaptı bunu.
Hı.
Bence gayet
Genelde herkes pozitif bir yönde değerlendirme yaptı. Ben de eksik olan yönlere doğru düşündüğüm şeyleri söyleyeyim. Madem öyle. Bence aslında şöyle bir süreç yaşadık. İlk oturumlardaki arkadaşlarımız ellerinden gelen çabayı gösterdi ama bence ilk oturum başlangıç oturumu olarak bir tür öğrenme oturumuydu. Hatta bence hani başlangıç noktası açısından da zor bir durumdu gerçekten. Hak veriyorum çünkü ilk oturumu sanırım ben de düzenlesem nasıl yapacağım konusunda benim de kafamda çok soru işareti olurdu. Özellikle kendi oturumumuz üzerinden, yani kendi konumuz üzerinden olan kısım üzerinden söyleyeyim. İlk oturum anlamında bir süre şey çok belirgin oldu. Yani süre ve süre yönetimi konusunda bir zorluk yaşadık. Sonra mesela şeyi fark ettim. İkinci oturum, üçüncü oturumda süreler daha çok artmış.
İlk oturumda azdı sanırım değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
35 dakika ya da 30-35 dakika arasında bir şey. Sonra 50 dakikalara çıkmaya başlamış işte. 52 dakika, 57 dakika, 53 dakika gibi. Yani tabii illa uzun olma, kısa olma anlamında söylemiyorum. Ben sadece bir tür tutarlılık anlamında söylüyorum. Yani mesela hepsi 35 dakika olan bir uygulamayı da anlayabilirim. Ama mesela biri çok 30'da kalıp diğerlerinin 50'ye çıkması demek ki oturumun idaresi anlamında belki bazı eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Tabii sadece süreyle açıklanacak bir mantık değil. İçinin doldurulması, tartışmanın derinleştirilmesi gibi şeylerle bağlantılı da olabilir. Sanırım o biraz ilk oturumun şeyi de olabilir. Hani ilk olarak herkes de birbirini tanımaya çalıştı. Süreçleri biraz öğrenmeye çalıştı. Herkesin ele alış tarzını, davranışlarını. Bence bunu da yansıdığını düşünüyorum. Ama bence de genel olarak Temel en azından grup kuralları açısından belirlediğimiz şeyler noktasında bence belirli bir tutarlılıkta ilerlediğimizi düşünüyorum. Yani o anlamda grubun, yani kuralların işleyiş anlamında bir tutarlılık ve doğrusallık vardı. Peki bundan sonrası için gelecek benzeri çalışmalarda yer almak ister misiniz? Mesela elinizde, tabii bunu ille bir ders kapsamında düşünmeyelim. Yani ileride bir tür grup çalışmasında ilgilendiğiniz bir alana dair ya da yaptığınız şeylerde, sosyal hizmet alanlarında, çalıştığınız sosyal hizmet alanlarında grup çalışması yapma imkanınız olursa ihtiyacı olan insanları bir araya getirmek, böyle bir çalışmanın içinde yer almak ister misiniz?
Evet.
Evet.
Hatta bugün konuşmuştuk biz kızlarla.
Evet.
Hani keşke her derste olsa diye falan demiştik. Çünkü çok hani yararlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Belki çalışacağınız yerlerde bu tarz çalışmalara öncülük de edebilirsiniz.
Evet.
Buradan aldığınız bilgileri orada kullanabilirsiniz. Yani faydalı olabilecek diye düşünüyorum. Son olarak da herhangi bir öneriniz var mı? Yani şu böyle yapılabilir. Belki bu dersin kapsamında olabilir. Bu genel olarak konuştuğumuz şeye de dair. Yani yeterli doyuma herhalde ulaştık gibi gözüküyor ama yine de bir öneriniz varsa bunu da konuşabiliriz.
Bence diğer derslerde de yapılmalı böyle bir uygulama. Bilmiyorum. Bana benim açımdan çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Ama tabii diğer derslerin biraz şeyiyle de bağlantılı olabilir. Şimdi mesela kimi bireyle çalışma daha mezo uygulamalar için geçerli.
İşleyiş açısından. Hı hı.
Ama işte belki şey yapabilirsiniz ileride, kendi çalışacağınız alanlarda bunları yapabilirsiniz. Mesela kadınlarla çalışacaksanız belki şiddet mağduru kadınların bir araya gelip kendilerini anlatabilecekleri bir platformun içinde olabilirsiniz.
Evet.
Onlara bir grup çalışması konusunda öncülük edebilirsiniz gibi.
Bugün de zaten yaptığımız sunumlarda genellikle hani aynı durumda bireyleri birleştiriyorlardı. O açıdan da yararlı oluyordu. Yani birbirlerini anladıkları için birbirlerine daha iyi öneriler sunabiliyorlardı.
Evet. Aynen. Hem deneyim aktarımı anlamında hem de aynı süreçleri yaşayan insanlar çok daha rahat empati kurabilirler birbirleriyle.
Evet. Ve birbirlerinin yanında daha rahat birbirlerini kendilerini ifade edebilirler diye düşünüyorum.
Evet.
Ki öyle de olmuştu zaten okuduğumuz şeylerden yola çıkarak.
Şimdi son olarak bir tür kapanış yapma anlamında aslında belki buradaki deneyimlerimizi paylaşacağımız bir kapanış metni üzerine konuşabiliriz. Yani süreci bitirmek anlamında. Öncelikle 5 haftalık bir sürecin sonuna geldik. Ve bugünü hani sadece bir tür kapanış oturumu olarak değil, aynı zamanda bir tür kendi iç dünyamıza yansıttığımız bir aynadan gördüğümüz son bir görüntü gibi de düşünebilirsiniz. Yani her biriniz kendi öykünüzden bir takım parçalar anlattınız, kendi deneyimlerinizi konuştunuz, dinlediniz ve bunun üzerine düşündünüz. Ve hep birlikte kimi zaman birbirimize belki tavsiye niteliğinde ya da birbirimizi belki daha çok güçlendirecek söylemler içerisinde olmaya çalıştık.
Tabii gelecek sonuçta belirsizliklerle dolu bir süreç. Ama geleceği şekillendirebilme belli derecede gücümüz de var. Yani dokunabildiğimiz, temas edebildiğimiz geleceğe dair bazı şeyler var. En azından bugün bazı şeyleri doğru yaparsak geleceğimiz bazı şeyleri doğru inşa edebiliriz. En azından bir tuğlayı doğru bir şekilde koyabilirsek sonraki binayı inşa etmek konusunda zemini sağlam kurabiliriz. Yani bu anlamda kaygı duymak, kaygı yaşamak da insani bir şey aslında. Önemli olan aslında bu anlamda ne? Kaygıyla nasıl baş etmeye çalıştığımız ya da baş ettiğimiz. O açıdan belki gelecekte ya da 6 yıl sonraki size bir çağrıda bulundunuz. Ona hani daha iyi olabileceğine dair bir ümit aşıladınız. Bunu belki bir yol haritası gibi de ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Ben bu açıdan hepinize genel olarak gösterdiğiniz açıklık, netlik, içtenlik ve genel bütün katkılar için teşekkür etmek istiyorum. Umarım hani bu içinde şey yaptığınız, yani düşünce içerisinde hareket ettiğiniz farkındalığı daha da hep birlikte geliştirip hayatınızın bundan sonraki sürecinde size ilham olmaya devam edecek. Yapmak istediğinizi yapma konusunda kararlılıklarınızı, hedeflerinizi sürdürme konusunda size umarım daha fazla ilham olur. Bundan sonraki süreç için hepinizin yolunun açık olmasını kendi adıma dilemek istiyorum. Ve bu vesileyle eğer sizlerin de paylaşacağı bir şey yoksa oturumu kapatıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet. Evet. Durdurabiliriz.